Her ayın sonunda tuttuğun takımın imzalı formasını kazanmak ister misin? Yapman gereken şeyler oldukça basit. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenip yorum kısmına abone oldum yazarak sen de tuttuğun takımın imzalı formasını kazanabilir ve D&R'dan hediye çeki kazanma şansı da yakalayabilirsin. Hadi şimdi sen de şansını dene.
Özellikle derbiyi kazandıktan sonra dedim ya moral kazanmıştı. Hele bu 7-0'lık galibiyet artık Galatasaraylı oyuncuların birbirleriyle olan ilişkilerini de güçlendirecektir. Özgüvenlerini de tavan yapacaktır diye düşünüyorum. Ama burada Kerem'le ilgili bir şey söyleyeceğim. Bugün aldığım bilgiye göre söylüyorum.
Hı hı.
Kerem'in sözleşmesini uzatma konusunda bir takım görüşmeler vardı. Bunu özellikle Başkan Dursun Özbek kendisi birebir üstlenmiş. Her şey Kerem'in isteği doğrultusunda gelişmiş. Yani bir sorun yok. Kerem işi çözüldü dediler. Bence Başakşehir maçındaki Kerem'in bu değişiminin her ne kadar antrenörlerin desteği olsa dahi Kerem'in ekonomik açıdan da güçlenecek haberini alması, artık orta yolun bulunması ve bunu Kerem'in kabul etmesinin de bu iyi oyuna yansıdığını düşünüyorum. Yani Dünya Kupası'ndan sonra daha üst düzeyde bir Kerem izleyeceğimize inanıyorum. İnsan huzurlu olduğu sürece, kafaca sorunlarından arındığı sürece tam olarak verimli sahaya verir. Ben Galatasaray'da Kerem'in bundan sonraki süreç içerisinde ciddi katkı sağlanacağını düşünüyorum. Hala da bu lig içerisinde Dünya Kupası'na 5 tane oyuncu gönderen tek takım Galatasaray. Yani belki bu yaptığı hareketlerden sonra almadıkları için pişman olabilir Arjantin mesela Icardi. Yani Icardi ayrıcalıklı bir santrfor biliyorsun. Ama sonuçta kabul edelim ki Lucas gidiyor.
Doğru.
Şey de gidiyor. Biliyorsun Muslera gidiyor.
Muslera da gidiyor.
Evet yani genel anlamda iki tane Uruguaylı'nın olması büyük bir avantaj. Muslera da iyi oynadı. Lucas ki hani diyorlar ya öne çıkmıyormuş. Lucas hep bu öne çıkmaları yapıyor zaten. Penaltıyı kim yaptı? O duvar pası, rakipten topu çalıyorsun. Duvar pasına gidiyorsun. Koşuya devam ediyorsun ve rakip sana penaltı yapıyor. Yani ben Lucas gibi bir oyuncu Galatasaray'a kaliteli olarak gelmişse bu tür oyuncuyu her zaman bulamazsın. Sonuçta Galatasaray Melo'dan sonra Fernando'dan sonra en doğru oyuncusunu buldu. Lucas. Yaşı da çok genç. Galatasaray uzun yıllar hizmet edebilecek bir oyuncu. Artı Galatasaray gerektiğinde de yani oyuncuyu pazarlayabilir diye düşünüyorum ben. Ama burada 7-0'lık galibiyeti şova bakarken tabii ki gol şov çok önemli. Ama ben Galatasaray'ın oyununu kutluyorum.
Galatasaraylı oyuncu birinci dakikadan maç bitimindeki süreye kadar dikkatini hiç kaybetmedi. Telaş yapmadı, panik yapmadı. Rakibin topa hakim olmasından korkmadı. Doğru pozisyonlar aldı her oyuncu. Defanstaki Nelson ve Abdülkerim de iyi oynadı.
Hı hı.
Abdülkerim'in bir topu direkten döndü biliyorsun. Bir topu da gol oldu.
Icardi orada hemen tamamlamaya çalıştı da kaçırdı böyle.
Mükemmel.
Saliseli kaçırdı.
Ama ben orada bir tek şeyde korktum. Çünkü Allah korusun orada ayağını vursaydı Icardi sakatlanabilirdi.
Evet.
Uzun süre oynamayabilirdi. Ama düşün bir dünya yıldızını futbolcunun o topa bile hamle yapıyor. Yani o topta sakatlanırım diye ayağını çekmiyor. Icardi'yi bu yüzden dolayı kutlamak gerekir. Yani Icardi başlangıç noktası böyle değildi ama o da huzuru bulmuş bence. Kafaca huzuru bulmuş. Yani Beşiktaş maçı, Alanya maçı, yani şu maça bakarsan mükemmel bir performans sergiledi. Bunu net olarak söylüyor. Mitso bu takıma lazım olacak. Sacha Boey çok öne çıkmadı haklı olarak çünkü Okan Hoca ekibine kanatlardan ekstra çıkışlar konusunda dikkatli olmaları için uyarmış. Yani rakibin o müdürün hızlı ataklarına yani bir sürü oyuncu değiştirdi biliyorsun. Deniz Türüç'ü aldı falan oyuna. Ama Galatasaray hiçbirine pozisyon vermedi. Bu da Galatasaray'ın doğru oyunu yakaladığını görüyorum. Yani Galatasaray skor avantajını eline geçirdiği her maçta bu Başakşehir'e karşı oynadığı doğru oyunu sahaya yansıttığı sürece rakiplerine de çok kolay kolay pozisyon vermez.
Doğru. Levent abi bu arada ben izleyicilerimiz sormuş, bir tane çek vereyim izleyicilerimize. Ardından iki farklı noktaya parmak basacağım. 2 dakika içerisinde kanalımıza abone olup abone oldum yazan ve videoyu beğenen bir izleyicimize DNR hediye çeki vereceğiz. Onu söyleyelim. Galatasaray forması çekilişimiz de devam ediyor. Levent abi dün ben sanki Başakşehir Fatih Terim Stadyumunda değil, Türk Telekom <laughs> eskide kaldı akıl. Nef Stadyumundaydım sanki. İnanılmaz bir deplasman tribünü. Dün sevgili Mehmet Özcan da buna parmak basmış. Yani inanılmaz bir deplasman tribünü. Bir dakika bile susmadılar. Full destek. Başakşehir tribünlerinin zaten sesi bile gelmedi. Tüm stadyum inliyordu. Ve Okan Buruk'la alakalı hep bir sürü eleştiri geliyordu. İşte sosyal medyaya bakıyoruz maçtan sonra Fatih Terim yazıyorlar. Ben bu saatten sonra da Okan Hoca'nın eleştirileceğini düşünmüyorum açıkçası.
Vallahi dün Galatasaray taraftarının oturacak ve susacak hali yoktu ki Galatasaray futbolcular onları oturtmadılar. Maç böyle oynadı ki Galatasaraylı oyuncular, taraftarlar o coşkudan bir dakika dahi kopamadılar. Yani onun içinde oldular. Zaten ben her zaman söylüyorum, Galatasaray taraftarı Takımıyla Fatih Terim'in bu meşhur lafıdır işte. Takımla taraftar aynı senkronda buluştuğu anda Galatasaray her maçı kazanır der. Galatasaray taraftarı takımla bu bütünleşmeyi yakaladığında Galatasaray oyuncular hep olumlu etkilenmişlerdir. Ben maçı televizyondan izledim. Biraz rahatsızdım boğazımdan dolayı.
Hı hı. Geçmiş olsun abi.
Sağ ol, teşekkür ederim. Ama bir gerçek var ki maç bu hep Galatasaray tribünlerin sesini duydum. Evet, bir dakika daha susmadılar. O susma nasıl sussunlar? Maç 7-0'a geldi ya. Yani maç yarım saat daha uzatsa herhalde Galatasaray taraftarı da tempoya devam edecekti diye düşünüyorum. Galatasaray taraftarının her zaman için büyüklüğünü ta 1985'li yıllardan takip etmiştir. O Galatasaray taraftarı eski Ali Sami Yen stadında Galatasaray Avrupa'da yarı final oynamadan evvel Şampiyon Kulüpler Kupası'nda Cimbom Avrupa'da final yakışır diye slogan üretti. Yani dolayısıyla bu sloganın karşılığını önce biliyorsunuz Steaua Bükreş'te oynadılar yarı final Şampiyon Kulüpler Kupası'nda.
Evet.
Sonra da UEFA Kupası'nda final oynayıp kazandılar ve Süper Kupayı kazandılar. Yani bu Galatasaray taraftarının vizyonunun ne olduğunu bize gösteriyor. Galatasaray taraftarının ortaya koyduğu bu model, bu istek kulübün düşünceleriyle bir de paylaşıyor Ali Sami Yen'in. Hani bizim görevimiz yabancı olmayan takımları yenmek ilk hedefimiz demişti ya.
Hı hı.
Galatasaray taraftarı da o zamanki kitle Galatasaray oyuncuları bu konuda motive etti ve Galatasaray hep Avrupa'da iki defa çeyrek final oynadı. Kupada biliyorsun UEFA Süper Kupayı aldı. Yani Şampiyon Kulüpler Kupası yarı final oynadı. Çeyrek final oynadı bildiğim kadarıyla kupa galiplerinde yanılmıyorsam. Gökmen abiler döneminde galiba. Şunu net olarak söyleyeyim. Galatasaray bu vizyonla yaratılmış bir kulüp. Bu enerjiyle, bu felsefeyle Galatasaray Lisesi'nden doğmuş bir kulüp. Ama Galatasaray taraftarı değişse bile Galatasaray'ın genetiği değişmiyor. Sloganları değişmiyor. Bu da Galatasaray taraftarının büyüklüğünü ve vizyonerliğini ortaya koyuyor.
Doğru.